2024 yılı içerisinde bankacılık dışındaki finansal teknolojiler, fintek ekosistemi dediğimizde ödeme hizmetleri dikeyinde faaliyet gösteren Merkez Bankası'ndan lisans almış ödeme kuruluşları ve elektronik para kuruluşlarının varlığından sıkça bahsedebiliriz. Bankalar dışı ödeme hizmetleri dikeyinde gerçekten 89 tane üye kuruluşumuz var. Bunlar hem zamandan hem maliyetten tasarruf sağlayan inovatif çözümler üretmekte ve finansal teknolojiler noktasında ciddi bir şekilde ülke açısından büyüme ivmesi yaşadığımız bir süreçten geçiyoruz diyebiliriz. Ürün çeşitliliği çok fazla. Yani bizler uluslararası para transferine aracılık ettiğimiz gibi aynı zamanda ön ödemeli kartlarla, sanal ya da fiziki postlarla, bunun yanında DCB dediğimiz mobil ödeme aracını da ödeme hizmetleri dikeyinde kullanabiliyoruz. Dijital cüzdanlarımız var. Bunlarla da yine aynı şekilde ödeme hizmetleri almak isteyen vatandaşlarımıza sunabiliyoruz. Yaklaşık onun üzerinde üyemiz Merkez Bankası'nın FAST sistemine bağlı çalışıyor. 7/24 para transfer hizmetinde verebilen üyelerimiz var diyebiliriz başlangıç olarak.
Peki, özür dilerim Sayın Başkan.
Buyurun, buyurun.
Burada ne kadarlık bir iş hacmi oluştu, işlem hacmi oluştu daha doğrusu? Çünkü sonuçta paraları transfer etmek, göndermek, almak değil mi?
Şöyle, evet. Şöyle söyleyebilirim. Bizler 2024 Haziran ayı verilerine baktığımız zaman bugün 50 milyonun üzerinde aktif kullanıcımız var. Müşteri sayımız var. Sayısı çok daha fazla ama aktife indirdiğimiz zaman bugün 50 milyon tane dijital cüzdanlarımızı kuran bir kitleden bahsediyoruz.
Bunlar tek tek üye ise nüfusumuzun çok önemli bir kısmı artık kullanıyor.
Tabii yani artık finansal teknolojiler, dijital cüzdanlar, ön ödemeli kartlar bizim artık hayatımızda yerleşilmiş, kullanılan ve düzenli kullanılan ödeme araçları diyebiliriz.
Evet.
Bunun yanında yine 40 milyona yakın ön ödemeli kartımız var. Aktif olarak vatandaşın cebinde kredi kartı haricinde önce ödeyen sonra ödediği kadar kullanan bir mekanizmayı da biz halkımıza sunmuş oluyoruz üye kuruluşlarımız vasıtasıyla. Yaklaşık sanal POS, fiziki POS ve farklı alanda uluslararası para transferi noktasında da bizlerin bayrağını taşıyan yaklaşık 20 milyonun üzerinde temsilcimiz var.